Şöyle ben abi kırmızılarına gideceğim adamın bakayım. Midde durum ne? Zed ölmüş bir tık. Şunun kırmızıyı çalabilirsem.
Beni kırmızı çalıyor.
Kimse hiçbir şey yapamaz lan senin elimden, kimse alamaz. Bu sefer olmaz moruk o.
Neyse sana yüreğimden geldi, şu kırmızıyı bir vereyim.
Siktir. Oğlum o
İkinizi gene keseyim mi istiyorsunuz lan? Ha?
Bir darbeli vuruyorum, duman çıkıyor koyayım.
Hayırdır oğlum?
Autonomy is an illusion.
Ablacığım.
Geliyor geliyor. <laughs> Merhaba Esra, memnun oldum.
<laughs> Ben de memnun oldum. Selam. Aa, ikimizinki de aynı, süper ya, çok tatlı.
<laughs> İşte o yüzden.
Gelin gelin gelin.
Lay malifalitiko, ray şalimalitiko, lay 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 lay, lay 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 lay.
Şş, gelin gelin.
Ulan biz neredeyiz? Bu müptezel.
Selam arkadaşlar. Bugün iki tane Esra ablayla birlikte oynuyoruz. Bir tanesi 30, yok bu 34. Bu 33 yaşında orijinal Esra ablamız. İkisinin sesi de garip bir şekilde benziyor. Durum şartlar böyle ve ikisinde de MR Amazing yazıyor. Biri Morgana Main 600-700 K'sı var. Bir tanesi de Lux ablamız zaten. 1,5 milyon mu 1 milyon mu Lux'ı vardı.
Bunlar var ya moruk, kaldırım söküp atıyorlar.
Bir selam verin ablalarım.
Biz mi?
Merhaba.
Selam.
Geri geri geri.
Kuleye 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 vurun.
Ben de bastım aynı zamanda. <laughs> İki şifa gitti o zaman.
Aynen.
Benim konuşmam lazım abi.
Harika.
Siz tutun güzel de.
Hadi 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 hadi.
Öldüm, beni kurtar.
Öldü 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 o.
Ne oluyor kardeşim? Ne bu tantana?
Ablalarım birazcık ben konuşabilir miyim?
Olmaz değil mi böyle bir şey?
Affedersin tamam.
Gözlerim
En güzel gözler ve en güzel bakışlar. Yakın çekim çok önemli.
Büyüleyen gözlerin.
Kanka topa geliyorum bu arada Queen'cim, şeycim, Aatrox'cum geldim.
Choke me like you hate me, but you love me low key. Wanna date me when you fuck me, touch me with the lights off and my chains on. Baby, I'm not the right one, you should wait up.
Oha yanlışlıkla, oha. Yanlışlıkla efsane bir şey yaptım.
Gel.
Helal lan kardeş.
Monster kill.
Nerede bunlar? Ejder yok, ejder yok.
Geldim.
Ya kırmızı totemime
Geldim geldim, Lülüye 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 yapıştır. Yapıştır yapıştır yapıştır.
Ben yokum
Şişesi var mı? Süpersin be. Devam. Z kanka geliyorum. Gözünü seveyim. Vay da orada ama dikkat et. Geldim oynarız. Yap bir şey yap. Baitle baitle baitle. Bir şey yap bir şey yap.
Kalkayım ben bir çifte telli oynayayım mısına koyayım.
<laughs> Erişe bak.
Kanka bir şey var mı?
Bir tık.
Fatih öldü mü? Fatih'ten kalan yarım şarabı da ben bir içtim mi? Allah ekber, Allah ekber.
Choke me like you hate me, but you love me low key.
Bunu alalım, bunu akşam bir güzel yeriz. Kendi aldığımız domateslerle de bir sos yaparız.
<laughs> İki o da oraya atıyor koyayım. <laughs> Çıldıracağım ya. Gelin oğlum gelin. Erkek misiniz oğlum?
Rahatım o sırada.
Oo. <laughs> Mükemmel oynadım lan.
Zengin oldum.
Attım Fatih'e 3 tane erkek git lan dedim. Kendine bir şarap al gel benim yanıma otur dedim.
Şunun maviyi çalmam lazım. Çalarsam bayağı öne geçerim. Şunu çalayım moruk. Oradan bir Esra ablalara yardıma gitmem lazım. Bir tık zorlanıyorlar gibi geldi bana. Şunu mavi alak. Hatta adamı kesebilirim adam geldiğinde. Hayır hayır ananı.
Bunu hak ettin.
6 level oldu.
Kaçıyorum.
10 canla mı geldin ya? Şöyle ben abi kırmızılarına gideceğim adamın bakayım. Midde durum ne? Zed ölmüş bir tık. Şunun kırmızıyı çalabilirsem.
Beni kırmızı çalıyor.
Kimse hiçbir şey yapamaz lan senin elinden, kimse alamaz. Bu sefer olmaz moruk o.
Neyse sana yüreğimden geldi şu kırmızıyı bir vereyim.
İkinizi gene keseyim mi istiyorsunuz lan? Ha?
Bir darbeli vuruyorum, duman çıkıyor koyayım.
Hayırdır oğlum? Siz kiminle dans ettiğinizi bilmiyorsunuz moruk. Oyna. Kiko mu geliyor? Gelsin. Onu da keserim. Bir dönelim, item bitti. Üçlüm bitti, en güçlü itemim. Bunu alayım, sonra kırılır zaten. Tak aldık bunu. Ben geliyorum, ben geliyorum abla. Hiç sıkıntı yok, vay gelsin. Ben arkadan saklandım.
Yani bok var. Bir saattir adamı kesme. Ben gelirken kes.
Ben gelemiyorum oraya. Geliyorum şimdi. Çok güzel. Helal be Arayman.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Sizdenim. Nereden bizdensin lan sen?
<laughs>
Adama vurdum istemiyor la.
Sen benden çaldın.
Haydi siktir lo.
Baba hemen bir de tur bir tur gidiyorum bakayım şu adamın ultisi yok kule altına. Jungle Diff diyor, 3-1 oynuyorsun lan alırsın. Kanki ona kule altına geliyorum.
Bilerek bilerek yaptım, bilerek. Tamamen oraya atlamaktı zaten amacım. Daha hızlı gidiyor. Şimdi abi bir tur topa çıkayım tekrardan. Bir topa geliyorum bu arada. Esnek girdik, 5 kişi girdik. Evet geldim.
Sen gelme ulan ayı.
Al şunu moruk ya, bunaldım a**ına koyayım.
Helal lan sana Rayman. Gene ben aldım ama kirli karşı ormayı. Vay burada bir yerdeydi. Vay'ı bulmam lazım.
Anana böyle postacı kılığında gideyim. Oğlundan mektup var diyeyim. Leli leli gel. Amına koyduğumun cazısı seni diyeyim. Onu da kurt gibi ısırıp kaçayım.
Cidden onun için ölmeyi mi tercih ettin ya? Ya sen nasıl bir andavalsın?
Ne oluyor lan?
Gel oğlum gel kanka, gelsin bu da gelsin.
Geleceğiniz varsa göreceğiniz de var, bunu böyle bilin.
Üstüne yanıyorum. Yanıyorum. Ölmem. Hadi aldın. Hadi oha hadi aldın aldın, ölür ölür ölür. Ölür ölür. Tık. Çok güzel. Abla durumunuz ne? Geleyim mi?
Yo biz iyiyiz.
Ay.
Gücendim. Totemleri keselim de.
Tamam
Çok iyisin.
Ne yaptı ki lan?
Korkuttum. Önünde duruyorum.
<laughs> Gel geldim.
Lili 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 lili.
Hey be. Güzel lan.
Tamamdır.
Kuştum.
Ya şu ultiden çıkmam lazım. Çıkmam lazım. Beni koruyun, beni koruyun.
Kaç kaç kaç.
Çok iyi be. Nasıl çıktı?
Süpersiniz.
Hadi kule altı girelim buna.
Bismillahirrahmanirrahim.
İhdinas sıratel lezine en'amte kul huvallahu ehad. Allahu salatu ve la ilahe illahu.
Geliyorum o zaman.
Hayda.
Seni kesecek.
Ölmen ölmen.
Ya o gün tutacağım ya hayvan.
Ne?
Ben asistimi aldım.
Hop.
Ben nasıl?
Beyze gidiyorum artık.
Beyler bu arada mid ve top Abi
Tamam, sen git. Sen git.
Gidiyorum gidiyorum.
Ölseniz de bir tık çok öne geçtik gibi bir kere ama ya siz zahmet. Geliyorum kanka, genge geliyorum. Arkadan çıkacağım şimdi ona. Beni görüyor mu?
Seni ben tanımam mı? Lan ben unutur muyum burada bir gördüğümü? Suratına yumruğu vurdum mu yere sererim.
Aha, aha gene geldi. Oğlum siz akıllanmadınız mı lan? Kaç kere tekrarlamamız daha lazım?
Hani leyleğe demişler ya, leylek demiş, karga kardeş demiş, siyah beyaz sıçıyorum demiş. Karga da demiş ya, şu karşıdaki tarlaya git, orada yemlen, normale döner. Karga kardeş demiş, o tarlaya giderim ama bu göt gene bende. Hani ben gene aynı boku sıçacağım.
Evet, yoğumu da bitti abi, tamam ama rastgele itemler alıyorum. Bir de talistar çekeceğim anasını satayım.
Tuttum.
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 Yanlış iki adamı tuttuk ama.
Tutacağım bıraktım. Manam bitti.
Geldim. Geldim.
Ben hangi Esra'yım? Hadi. Hangi Esra, hangi Esra?
Şu mini.
Fincandan çıkalım. Ben seni taktik burada mı bekliyordum?
Ama lütfen totem atalım.
<laughs> Anam nasıl söylüyor bana. Ne güzel ne güzel saklandık buraya öyle milyonların içinden gele gele.
Bu takımla bir şey yapılmıyor arkadaşlar. Yanıma profesyonel oyuncu olsaydı çok güzel taktikler yapacaktım. Şu an hiçbir şey yapamamak üzereyim.
Gelmez herhalde.
Şöyle bir
Geldi geldi.
Geldi. Olta geldi.
O beni alacak ya.
<laughs> korkutucu.
Hep bendim burada. <laughs> Onda ona
Manam az girmeyin ben.
Hala meclisim hala ben bulamıyorum hiç mana.
Ana hop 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 sen de kanka yapıştır. Adamsın.
Ne oldu sana?
Ay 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 ay.
O ne?
Bu ne?
O ne? Gel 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 abla gel.
Geliyorum.
Gidemiyoruz ama.
Gelemiyorum.
Tamam oynarız bro, oynarız oynarız. Devam et sen. Ne güzel skill attı lan öyle adam şeye. Allah. Ablacım aa kaçamadım. Seni satacaktım da.
Ben de hiç kaçamadım şu anda.
Seni satacaktım.
Abla yine formundasın.
Kör körüne. Kör körüne attım görmedim.
<laughs> Ne zaman görerek attın ki? <laughs>
<laughs> Ama var ya geçen de millet attım.
On the floor, I think he's in the bed. Oh, Faker may be in trouble here. Deathmark tries to clean it up for Ryu. Oh, look at the cleanse, look at the moves. Faker, what was that?
Bak yani bu şeyi bile tutturamadım. Şu hayvancağıza bile tutturamadım.
Çok iyi.
Kule önemli bak. Oyalanacaklar kule aldıktan sonra.
Hadi hadi kule altı birbirinizi popoklamayın. <laughs>
<laughs> Kıskandım. Bastım bak sana ulti bastım.
Oynayın oynayın, mükemmelsiniz. Mükemmelsiniz. İmem Messi.
Lal.
Ankara Messi, Ankara Messi.
Girmiyorduk bile altı.
Takım nerede bizim? Alo.
Biz deli miyiz kule altına gireceğiz?
Ben öyle bir şey yok abi.
Ölürüz.
Ben hayatımda böyle bir satış yemedim bak.
Siz oyunu bozuyorsunuz. Siz takımı bozuyorsunuz.
Hadi hadi kule altı girin ama bu sefer ne olur.
Aldım.
Ne olur.
Alamadım. O Alihan öldü.
Hadi ama olmadı.
Ama yani.
W'm yok ki.
Bak bak kule alıyor. Kuleye vuruyor, yemin ederim kuleye vuruyor.
<laughs> Bu sefer <laughs>
Bunu da alırım.
kuleyi de alır.
Yok senin canın da al.
Benim canım full.
Bakayım. Yok senin canın. Aa, şimdi doldu. Tamam.
Bittim mi ben?
Hadi ama kuş. Hadi ama kuş. Ya yenin Allah belanı vermeye. Arkadaş.
Bir biz kule vermemiştik. Baksana Esra.
Oyda.
Canı nasıldı? Dur ulti atayım belki alırım. Aa aldım.
Helal.
Ben oynadım da oynadım.
Geliyorum.
Kurtarın beni.
Geliyorum.
Para öldüm.
Geldik abla. Ey.
Bir sürü para, bir sürü para aldılar benim başıma.
Aa, tuttum ama öldüm ben.
Devam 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 devam. Hey.
Tüh ya.
Oha. Devam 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 devam. Hop. Devam. Gir lan W. Dön W'ye girmeyen adam değildir. Tamam, mükemmel mükemmel. Ben buradan var ya penta atar çıkarım.
Penta.
Gelsin kralı gelsin.
<laughs> Ben geliyorum.
Ne kadar komik.
Penta adam.
Ay kostümlerimiz çok güzel. Yıldız savaşçıları. Ben sen olayım.
Ah be. Adam kayıtladı ha.
Aa, onlar baron mu aldı? Baronları var.
İnhi açmayı oynayalım. Gelin gelin bir de gelin.
Bir, iki, üç.
Tut abla. Tamam.
Tamam.
Şeye bak. Oo süper süper süper. Devam edin. Adamların yedi kerisi yok. Devam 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 devam. Korkanın çocuğu olmaz. İyi bir kişi daha gitti.
Bir, dedi. Kurtan çocuğu olmaz.
4'e 300. Tamam İlker abi salın. Ölsün. Çok güzel. Allah. Allah flashlar.
Size şifa bastım.
İnhiye inhiye. Çok çok içeri girdim ben ya.
Ki?
İnhiye vurun vurun vurun.
Ne oluyordu?
Oo Esra abla.
Kaçma kız, yardım etsene bana.
<laughs>
Kim? İlker, senin Allah belanı vermesin İlker. Bunu mahsus yaptın sen.
He? Ne oldu? Pinkliyordun beni.
Mahsus etti, bize yardım etmedi, gördün mü?
He?
Geliyorum.
Of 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 of. Olay var burada, olay var.
Allah'tan İlker var ya şey değil. Jungle değil. Jungle olsaydı hayatta bize gelmezdi. Tutardı valla.
Allah atıldım ama.
Başarılı. İlker abi.
Aha,
Mükemmel olur.
Tutun tutun tutun. Süper süper süper. Aldın onu kanka. Hadi hadi aldık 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 da. Ne oldu?
Aldım.
aldık.
Aatrox abi geliyor. <laughs> Tamam benden bu kadar. Yardım.
Vay.
Aha kesti, mükemmel.
Tamam. Hı hı.
Zayah botta. Helal be abi. Kulelere.
Ben Queen'i kollayacağım da. Tutacağım onu.
Oo.
Tek vurdu bana.
Tamam flash'ını aldım ama. Oha.
O kadar tankladım öldürün diye be.
Ah olsun.
Kaçıyorum ben.
Sana El Fatiha.
Neyse ben kuleyi alayım da ölsem şey olmaz.
Queen geliyor.
Gelmiyorlarmış.
Faydam olur ona.
Tamam.
Burayı kaybettik ya. Biz ağır kaybediyoruz ha. Devam et abla sen de. Çok kötü.
Ben de gördünüz mü?
Al kuleye kuleye kuleye.
Size dedim ya kule.
Kaç kaç. Kaç kuyun geliyor.
Tamam. Yine iyi. Baron sende kalır. Bir geliyorum.
Aha helal be.
Çok güzel. Hem eksikler hem Lulu ultisi yok. Hadi kazan
Evet girin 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 girin. Girin aldık hadi bak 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 Zayah'ı gör. Şunu kesin biriniz.
onu kanka. Döndü mü?
Yo yo burada.
Dönemedi çok.
Çok güzel.
Tamam.
Şimdi biter.
Gidelim bitirelim.
Aynen şimdi biter herhalde.
Bak baron bende var İlker.
Hadi hadi direkt kuleye direkt kuleye.
Sakın
Çok güzel. Devam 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 adamlara vurun. Kule, kule bende kule bende anasını satayım.
size şifa basın.
İki kule de bende. Adamlara kuleye adama kuleye kuleye. Çok güzel. Tamam şimdi bir tık kaçın. Şimdi kuleye. Şimdi Nexus Nexus.
Tuttum.
Ya Gavat'ın çocuğu gene geldi beni kesti ya.
Tuttum. Bana basıyor, bana gelecek.
Aha.
Hadi Esra.
Uy.
Aha.
Kesti beni.
Ya.
Oğlum bu ne ya?
Bak geliyorlar sanki burada totem var gibi geldi bana.
Tamam, geliyorlar ha.
İlker ben şey değilim. Yok değilim.
Çabuk kes kanka çabuk geliyor arkası geliyor.
Satma sakın.
Kaç. Sen kaç.
Ben kaçtım.
Ben de kaçtım. Ben at geliyor beni kovalıyor. O ne la?
Aa sen oradasın.
Onun bu ne la?
Çok kastı ya.
Ne diyorsunuz?
Baron gidiyorlar.
Kanki Vi ölü. Vi ölü. O baron senin.
This is the future.
Benim ultim yokken
İmdat.
Aa, Queen Queen Queen.
kazanamayız ya. Aha.
Tamam.
İmdat.
O da tamam.
Tamam. Niye? Çok güzel çekti onu. Çok güzel. Tamam inhilere inhilere.
Tamam bitti ya.
Güzel. Gitti buradan.
Şunu da alak da garanti olsun ya. Ne oldu lan? E diyordu.
Aa ne oldu?
<laughs> Evet arkadaşlar burada videoyu bitiriyoruz. Umarım beğenmişsinizdir montajları. Çıkarken like atıp abone olmayı unutmayın ve şu an ekranda PUBG videom vardır büyük ihtimal.
1 4 8 3 6 to the 9.
Bir beğenin lan.
Representing the ABQ. What up, biatch? 1 4 8 3 6 to the 9.
Bir abone olun lan.
Representing the ABQ. What up, biatch?